Özel Fırat İlköğretim Okulu Bilgisayar Öğretmeni Aydın Kahraman, öğrencilerimizle yaklaşık olarak bir senedir web tasarım üzerine çalışıyoruz. Ulusal ve uluslararası yarışmalarla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Yunus Emre'yi anlatan sitemiz Uluslararası Bilişim Olimpiyatlarında finale kaldı dedi.
Şu anda yunusemrece.info sitesinde adresinden yayınımız devam ediyor. Ve yine bu konuda alakalı desteklerinizi, yorumlarınızı sitemizle ilgili bekliyoruz. Bu yapmış olduğumuz bu web sitesinde eğitim amaçlı olarak düşündüğümüzden dolayı içerisinde aynı zamanda her bölümüne ait 10 soruluk bir testimiz var. Bu bölümdeki amacımız da acaba öğrenciler okuduklarını anlamışlar mı, anlamamışlar mı? Onunla alakalı bilgi almaya çalıştık ve böylece eğer %80'in altındaysa tekrardan tekrar etmeleri, değilse başarılı bir şekilde bu bölümü anlamışsınız, geçmişsiniz şeklinde bir uyarı mesajı gelen bir test hazırladık. Bu Yunus'u dinleyelim kısmında yine güzel bir bölüm web sayfamızda. Burada da profesyonel sanatçılar tarafından seslendirilmiş eserler var. Bu eserleri sistem üzerinden hazırladığımız flash animasyonlarla dinleme şansına sahip oluyoruz.
Kerenci bilen kişinin yüzünü al ede bir söz. Sözü pişirip yiyenin işini sağ ede bir söz.
Özel Fırat İlköğretim Okulu 6. sınıf öğrencisi Ramazan Salman, öğretmeni ve arkadaşları Ahmet Sait Kılıç ve Arda Özkan'la birlikte tasarladıkları www.yunusemrece.info adresindeki sitenin içeriği hakkında bilgi verdi.
Yunus Emre ile ilgiliydi sitemizin böyle anlatılan yeri. Ana başlıklar hayatı, Yunusça yaşam, Yunusça forum, Yunus'u dinleyelim, şiirleri, eserleri, hakkındaki eserleri gibi bölümler. Burada Yunus Emre'nin hayatını, yaşamını anlatmaya çalıştık. Önemli şiirlerini koyduk. Onları dinlettik. Onunla ilgili belgeselleri koyarak öğrencilerin daha da onu tanımasını sağladık. Ayrıca herkesin yararlanıp Yunus Emre'nin şiirleriyle ilgili yorumlarını yazabileceği bir de forum sitesi oluşturduk. Burada herkes yorumlarını yazabilecekti. Biz bu siteyi Ebiko'ya gönderdik. Şu an finallere kaldık. İnşallah kazanırız. www.yunusemrece.info adresine girerlerse oradan ayrıntılı bilgileri öğrenebilirler.